Dostlar burası Rize. Yağma yok yani. Buraya geleceksin böyle mezar yeri hazırlayacaksın. Hazırladıktan sonra toprağını dolduracaksın. Öyle buraya geldin yeşilliğe gezeyim, çayımı içeyim, balkon sefası yapayım öyle yok yani. Buraya gelen adam böyle çalışacak işte.
Abi
Biz böyle çalışarak bu işi yürütüyoruz yani.
Abi kolay var.
Nasıl yani?
Hemen el biz örtelim bunu. <laughs> Dün akşam onu
Yok. Ali'nin güzel bir teklifi oldu. Onu söyleyeyim. Ali dedi bana ki, Ali dediğim benim kayınço. Dedi ki aslında buraya dedi ikimiz alsak dedi en azından veya üçümüz neyse birkaç kişi, bir kişi iki kişi alsak dedi. Milleti çağırırdık dedi, ha buraya 2 dakikaya ortardılar bizi dedi, biterdi.
ya çağırmış, sele okunuyor ya zaten çağırıyor da.
Zaten millet geliyor değil mi?
He.
Millet geliyor ortardı bizi değil. Bu arada Ali'yi çekeyim. Ali Kara.
Abi ben çok yoruldum.
Terledi evet.
Ben yatayım sen ben ortaya.
<laughs> Bu da kayınbaba bizim. Buraya mezarlık yapayla. Mezarlık yeri. Çok güzel bir yer yaptılar maşallah. İşte mezarlık yeri de nazar olur mu? Ne bileyim <laughs> oğlum ya, adam kıskanıyor da yer yerdi ne fark eder? Esas yer burası.
Ne kadar ne kadar.
Ya. Evin altına koydular ki hep yani gece gündüz yatarken oradan balkondan bakacaklar mezarlığa kim var ise o. Daha burası sıfır yani. Bakalım ilk kime nasip olacak. O da Allah bilir yani. Ben arabayı da tökeyim çekon da sonra bitirir.
Baksana Osman elmasın da. Hiçbir...
Ha Osman'ın yerini onu dur. Ha bu arabayı tökeyim gel Osman'ın yerini bir ayarlayalım dur.
Tamam o zaman sen...
Dur ben onu göstereceğim.
Tamam Osman bak senin yerine Ahmet abi çalışıyor haberin olsun. İyi de oraya hiç Osman'a vermedik Ahmet abi.
Bir dakika onu oraya tökeyim ki o doldura doldur.
Osman abi en alt kenar yer var ya tehlikeli yer.
Tamam Osman'ın yerini şimdi oradan geçebilmek için dolduruyorum şimdi gel. Osman'ın yerini bir göstereyim size şimdi. Bak şimdi. Osman'ı ayırdığımız yer şurası. Buraya.
Ha
Burası. Ha burası, ha burası.
böyle dikine korkuyorsun dikine.
Ha buraya şimdi. Osman'ı buraya ayırdık. Buraya şimdi nasıl olacak? Buraya yatay sık.